Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere dün akşam Yalı Çapkını oyuncuları ilk sezon veda yemeği yaptılar. Fakat veda yemeğinde Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in bir hayli soğuk olduğu ve keyifsiz olduğu gözler önündeydi. İşte sizler için dün akşamdan gelen yepyeni paylaşımları yayınlıyoruz. Tabii ki bu durum Yalı Çapkını fanlarını bir hayli üzmüş durumda. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in arasında ne olduğu bilinmiyor. Fakat hiç dans etmediler. Tüm ekip sahnede dans etse de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir masada oturdular. İşte sizler için dün akşamdan olan özel kareleri bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarız ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur.